Benim ormanımı, senin ormanını, onun ormanını, bizim ormanımızı yakıyorsan Allah'ın katında yerin yok senin. Ağustos geliyor, Temmuz'dayız. Her taraf kupkuru. Yani bunu bir amaç uğruna, ne derler ona, kundaklama mı? Bunu öyle bile yapıyorsanız o daha büyük bir şerefsizlik. Senden rica ediyorum. Benim ormanımı yakma. Benim ağacımı yakma arkadaş.
Resulullah şöyle buyurdu. Bir Müslüman bir ağaç diker veya ekin eker de ondan bir insan veya kurt kuş yerse bu o Müslüman için sadaka olur. Kıyamet kopuyor olsa ve birinizin elinde bir fidan bulunsa, kıyamet kopmadan onu dikebilirse bunu hemen yapsın. Bir ağacın yenilen meyvesi o ağacı dikenin sadakası olur. Bir kimse bir ağaç dikse o ağaç meyve verdikçe sevabı ona yazılır. Bir Müslüman bir ağaç diker de bunun meyvesinden insan, evcil veya vahşi hayvan veya bir kuş yiyecek olsa yenen şey diken için bir sadaka hükmüne geçer. Bitkiler ve ağaçlar yaratıldıkları gayeye hizmet etmek suretiyle yaratıcılarına secde etmektedirler. Rahman Suresi 6. Ayet. Ormanlarımdan bir dal kesenin başını keserim. Fatih Sultan Mehmet. Merhametlilere Allah merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Merhametten mahrum olan her türlü hayırdan mahrumdur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.